Neyi, kimin, ne zaman, nasıl yapacağı kimseyi ilgilendirmez. Başkalarına zarar vermedikten sonra. Bunu nasıl başka türlü anlatabilir bir insan bilmiyorum. Oysa kimin içki içtiği, içmediğinden önemli olan, çok daha önemli olan bir şey var ülkemizde. Yoksulluk, açlık. İnsanlar ekmek götüremiyorum eve diyorlar. Bu ekmeği bireysel, tekil ekmek olarak da algılayabilirsiniz. Hani evime barkıma bakamıyorum, çoluğumu çocuğuma bakamıyorum diye de algılayabilirsiniz. Ama ortada hiç de küçümsenecek bir yoksulluk yok ülkemizde. CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, iktidarın ülkedeki açlığa ve işsizliğe dair kılını kıpırdatmadığına dikkat çekti. Evet, çünkü onlar kim içiyor, kim içmiyor bununla daha çok ilgilenmekle meşguller gibi görünüyorlar. Vatandaşın pazarlarda artık topladığını, hatta çöpten yemek yediğini ifade etti Şevkin ve görüntülerin bu AKP iktidarının ayıbı olduğunu söyledi.
Gün geçmiyor ki Türkiye'nin her ilinden yürek burkan görüntüler gündeme gelmesin. Pazar artıklarını toplamaya çalışan, çöp konteynerini karıştıran, buradan karnını doyuran görüntüler neredeyse sıradan hale geldi. Hükümet yabancı ülkelere yardım yaptığını söylemekle övünüyor ama ülkedeki açlığı ve işsizliği önlemeye dönük kılını dahi kıpırdatmıyor. 21. yüzyılda çöpten yiyecek toplayan insanlarımızın varlığı bu ülkeyi yönetenlerin ayıbıdır, utancıdır. İnsanlar artık evine ekmek götüremiyor, faturalarını ödeyemiyorlar. Açlık sınırının 2500 lira, yoksulluk sınırının 7000 lira olduğu bir ortamda asgari ücretin 2300 lira olması kabul edilebilir bir durum değildir. Sosyal devlet olmanın gereği insanların, yani hiçbir vatandaşın aç ve açıkta kalmayacağı politikalar üretmek olduğunu hepimiz biliyoruz. 18 yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında yaşama, sağlıklı gelişim, beslenme, ihmal ve istismara karşı korunma, barınma ve eğitim haklarından insanlar mahrum bırakıldı.